Karşımıza böyle bir soru gelirse, özellikle pH'ı soruluyorsa nasıl yapacağım? Önce bakın sistemden geçen ne var elimizde? Süre var 500 saniye ve burada ne kadar amper geçtiği var. Hemen Q eşittir I çarpı T'den biz sistemden geçen yük miktarını bulacağız. 0.193 çarpı 500. Burası da 96,5 kulompluk yapar. Şimdi diyeceğiz ki 1 mol elektron 96.500 kulompluk yüke eşitse 96,5 kulomp kaç mol elektrona eşittir? Bu da 0.001 mol elektrona karşılık gelir. Sonra diyor ki bakın magnezyum klorürün sulu çözeltisi diyor. Yani biz katyon ve anyonları ayırdığımızda katyon olarak magnezyum artı 2 ve sudan gelen ne var peki? H artı iyonu var. Peki anyon olarak ne var peki? Yine magnezyum klorürden gelen klorla OH iyonu var. Katyonlar elektron alarak indirgenir, anyonlar elektron vererek yükseltgenir. Şimdi diyoruz ki elektron alacak ama burada elektron verme eğilimi de mi vermiş? Bakın bunun tam tersi bizim neyimiz olur peki? Elektron alma eğilimi olur. O halde katotta ilk başta ne çıkacak peki? Hidrojen gazı çıkacak. Biliyorsunuz suyun iyonlaşması çok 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 az, 25 santigrat derecede, yani oda koşullarında 10 üzeri eksi 14. Hemen ben sudaki hidrojenin hidrojen gazına dönüşme denklemini yazıyorum. 2H2O artı 2 elektron H2 artı 2OH diyeceğim. Bakın sistemden ne kadar elektron geçiyordu bulmuştuk. 10 üzeri eksi 3 mol geçiyordu. Bakın buranın katsayısı 2 iken buranın katsayısı 2 ise burası 10 üzeri eksi 3 mol geçerken burası da ne olur peki? 10 üzeri eksi 3 mol geçer. Peki ben ne bulacağım buradan? Molarite hesaplamam gerekiyor ki POH'a geçeyim. Molarite eşittir M bölü V'den 10 üzeri eksi 3 çözeltinin hacmi burada 100 mililitre 10 üzeri eksi 1 yaptık. 10 üzeri eksi 2 molar yapar. POH eksi logaritma 10 tabanında hidroksit iyon derişimine eşit. Yani buradan da ne çıkar peki? 10 üzeri eksi 2 çıkar. Şimdi aynı şekilde hidrojen gazına baktığımızda bakın buranın katsayısı 2 iken buranın katsayısı 2 iken buranın katsayısı neydi peki? 1'di. Burası 10 üzeri eksi 3 ise burası ne olur peki? Yarısı mı olur? 1 bölü 2 çarpı 10 üzeri eksi 3. Burası da ne demek peki? 5 çarpı 10 üzeri eksi 4 mol demek olur. Yani pardon, üçüncüsü de doğru. Şimdi ikincideki kloru mu bulacağız? Kloru bulabilmek için ne yapıyorum peki?
Kloru bulabilmek için şimdi klor neye dönüşüyor? Klor gazına. Buradaki 2'yi buraya koyarsam eksi 2 0, 2 mol elektron verir. Yine burası 2 molken burası 1 mol ise burası 10 üzeri eksi 3 molken burası da katsayıdan dolayı yarısı olur. 5 çarpı 10 üzeri eksi 4 mol olur. Yani ikinci önermemiz ve üçüncü önermemiz de doğru. Cevabımız E şıkkı oldu.